Şu beşamelin sütünü koyuyorum abla.
Koy.
Dakika yok çünkü daha. Bismillahirrahmanirrahim.
Muskat koymadan, karabiber koymadan ama öyle karışır mı Kadir?
He, bu sırıltı muskat.
Nasıl boş sırıltı? Burada yılların aşçısı var.
Patates püresi yapmıyoruz ki, beşamel sos yapıyoruz.
Beşamel sosun içine de giriyormuş.
Muskat giriyormuş. İki gün önce öğrenmiş, giriyormuş.
Giriyormuş değil mi Hatice Hanım?
Aha.
Ha, o şu an ne desen ha diyecek. Hatice abla evin tapusunu üstüme yap. Şu an o...
Evet giriyor.
Hatice abla bunun kıvamı nasıl koyayım biraz daha süt?
Daha o Kadir onu çırpma teliyle mi çırpsak?
Teflon ya.
Ah, ya haftaya plastiği de vardı onun burada bir yerde.
Kız Hatice abla onun altı çok açık.
Ben sen dur hele Kadir'im dur. Yandık biz bugün. Ben yandım da kimse yanmasın.
Vallahi biz yardım etmeden önce daha iyi yetişiyordu sen.
E ben diyorum size ben hastayım diye.
Siz her şeyi kendiniz yapmaya alışık olunca bugün programımız bozuldu.
Aynen öyle vallahi.
Dayanın Hatice Hanım, az kaldı.
Canım benim ya, evet. Ben dayanacağım diye düşünüyorum.
Hadi inşallah. Az mı geldi şekeri?
Evet kuzum. Helva olması için
Kadir yemesene şunu.
Nasıl bakacağım tadına?
Sen niye bakıyorsun?
Olsun, akşam ne yiyeceğimizi bilmeyelim ben.
Pardon ama tahin bunun neresinde?
serviste.
Yanına koyacağız. Değdirip çekeceğiz.
Serviste. Sen niye yanmıyorsun ya?
Karabiber koyayım mı bu beşamele?
Karabiber e, koy koy.
Bir tutam. Ah, kör olmayasıca ocak dibine girmiş. Kız abla ona suyu gene eklerse şu beşamele sarak şu krepleri de fırına yollayalım.
Geliyorum.
Ben bunun altını kapat kapatıyorum. Dünden beri ellerim yana yana bir hal oldu.
Hadi sesim. Sakın bana salataya zaman kalmadı deme.
Yok yok, zaman var. Kadir onu size beş dakikada yapar.
Gözümün içine bak.
Kadir hangi birini yapsın? Ben şunun kapağı demlenmesi lazım ya. Benim tenceremin kapağı yok. Şuradan bir yerden başka kapak bulacağım. Yerim ben seni ya.
Her şeye yetişiyorum, her şeye.
Allah kahretmesin.
Sana veriyorum. Hatice abla, gel şunları sar artık, gözünü seveyim.
Ha. Gel hemen geliyorum.
Bak fırında beşamel sosu kızaracak daha bunların.
Onları tepside mi saracaksınız?
Ha niye? Ee, Bücürcadan tepsisi. Hadi. Oy neydi bu telaşımız?
Tabii bu kadar niye doldurdun diyecekler Kadir'im. Bunun üstüne de koyacağız çünkü.
Yalnız kokusu efsane.
Kadir'im ona bir şundan yağ gezdir kuzum ya.
Ortam çok gergin, biraz neşe gelsin dedim.
Pazıyla pastırma zaten çok yakışır. Krebi yapmak için zaten öyle yani aman aman bir bilgiye de gerek yok krep yapmak için. Bugün mutfağa ilk gelen birisi bile tariften krep yapabilir. Ama hepsinin uyumu çok lezzetli olur. Yani üzerine e, sos gibi bir şey döker mi? Yani bazıları beşamel sos da dökebiliyor, krema da yapabiliyor. Nasıl servis yapacak bilmiyorum. Ama yani her türlü birbirine yakışan bir şey. Eğer lezzetli yapabilirse çok da güzel olur.
Pazılı ve pastırmalı krep e, hafif bir tercih olmuş. Krebi yapıp pazı ve pastırma içine sarıp fırına atıp sıcak bir şekilde önümüze getirirse ona göre değerlendirmeyi alacağım.
Bu ara sıcağı Hatice Hanım'a yakıştıramadım. Ondan daha farklı bir şeyler bekledim. Çünkü bir haftadır bilgisinin olduğunu söylüyor. Bu bilgisini de ara sıcağa dökmesini isterdim.
Sofrada eksik yok değil mi Hatice abla?
<laughs> Muhtemelen yok kuzum ya. Elim ayağım titriyor.
Senin şekerin falan iyi mi?
Bilmiyorum ki.
Kerevizleri ne yapacaksınız Hatice Hanım?
Ay onu Kadir'im ya. Şu kıza şu kerevizi bana...
Ay tüm derdim Özlem'in cevizsiz kereviz yemesiydi. Bütün derdim bitti, Özlem cevizsiz kereviz yesin. Bu ne ya? Alerji testi mi yapıyorum ben programda? Ucundan ala alıversin. Mükerremenin baklavasını ham ham yemeyi biliyor.
Kadir'im ya şey yapabilir misin? Kaşar rendeleyebilir misin?
Dur şu an salatanın malzemelerini yıkıyorum ben.
Ay kuzum benim. İyi ki varsın.
Canım ablam, ona da yetişirim ben Allah'ın izniyle.
Ama şurada içi bu da ters oldu ya.
Şimdi bu buradan alalım arkadaşlar, hadi. Bak hızlanmamız lazım. Tut bunu hocam.
Son dokuz dakika.
Ay ya.
Kaşar al dokuz. dokuz, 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 dokuz. Biz evde yokuz, yokuz, yokuz. Bismillahirrahmanirrahim.
Akıl kârı bir şeydir.
Ha, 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 ha.
Buna tuz attın mı?
Ben attım biraz tuz. Nasıl?
Hı, atmışsın tamam canım, eline sağlık.
Ablam bu da kaşarın. Ya bakar mısınız saniyede kaç tane iş yapıyorum.
Kadir'im ya.
Şu anki mutfak robotları bile benim teknolojimde değiller. doksan beş modelim ama üstüme tanımam. Sil, süpür, ütü, bulaşık, yemek, çamaşır, dedikodu, gıybet, fitne, fesat taşıma, yaşlı hizmet, gence bakım, bebek altı, her şey var.
Bu olmuyor kuzucuğum buna ya.
Market, kuyumcu, sokak, çarşı.
Bana şuradan birisi cam versin.
Can versin.
Evet olmuyor.
Canım feda sana, sen yeter ki iste. Bir o kalmış istemedi, sonunda onu da istedi.
Oradan vallahi çok.
Canımı istiyor Hatice abla.
Ee, bu arada fırında hemen kızgın fırına atarsak iki dakikada olacak inşallah. Şunları saramayacağım şimdi.
Senin bu salatanın adı neydi abla?
Sarayım mı? Mevsim.
Mevsim salatası sebzelerinde işte kıvırcık, roka, turp, havuç olacak. Normal herkesin yaptığı mevsim salatası. Onun da sosuna dikkat edeceğim. Çünkü normalde herkes aynı şey yapıyor. Sos lezzet katıyor. Sosunu güzel oturtacak mı? Lezzetine bakacağım.
Bu hafta yemiş olduğumuz dördüncü mevsim salatası. Umarım güzel soslandırır, lezzetlendirir. Güzel, keyifli bir salata yeriz. Ben yemeğin yanına da yakıştırdım mevsim salatayı.
Nerede benim cam kasem? Ovel cam kasem vardı.
Ben onu içeriye gönderdim.
Ortalık cepçi dolu.
Ay Kadir'im, iyi ki doğurmuşum seni.
Canım abla.
Onun beşameli az olmadı mı?
Kaşar da sepçen ya.
Evet.
Ama daha o burada bir sürü beşamel var Hatice.
Bol bol kullandı gitsin desene.
Ay iki dakika oturabilir miyim?
Tavamın da biraz kızım beni dövecek. Onun hediyeleridir bunlar. Seri.
Ben vallahi bir tane bile sürmedim. Bak spatula ile karıştırdım.
Yerim ben seni. Aferin.
Kendi malları yapınca bir şey olmaz da ben yapınca laf olur. Emanet şeyin canı yerindedir derdi anneanne.
Bir dolaba değiyorsun canım.
Tamam, maydanoz da tamam. Bu salatada roka. Aa bu ne? Havuçtan mı var bunun içinde?
Evet kuzum ya. Kırmızı lahana da var.
Bu kış mevsiminin sebzesi de çok anam babam.
Benim bir kayısılarım vardı bir yerde ya.
Sabah kahvenin yanında verdin ya.
Bir şeyleri unuttum galiba ama ne olduğunu bilemiyorum.
Abla bu mor lahanayı direkt böyle şey soyacakla ince ince kıyıp üstüne döküyorum.
Ovacaktım bir lokma ama öyle fırsat şansımız yok.
Şimdi şu an ben sırtımı kaşıyamıyorum, kaldı ki lahana olacağım.
Şurada e, aynen. Hemen kerevizi yapıyorum.
O kayısılar ne için?
Tandıra.
Son altı dakika.
Ay kuzum ya. Şu kızın ben şu kızın şeyini de yapayım ya.
Salatanın sosu.
Hemen bir rendeli vereyim.
Sen salatanın.
Salatanın sosu zeytinyağı, limon, sirke. Bunun dilinden kurtulamayız vallahi billahi bugün. Çok nasıl unuttuk ya.
Unutmadık, vakit kalmadı. Evet, son dakikalar.
Ay Kadir'im dur, ben, sakın bana... Şşş, elim kestim.
Hatice abla. On.
Kestiniz mi?
Kesmedim. Ama bu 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 bu, bu o kızın şeyi olmayacak ki. Kadir bunun altı üstü nerede?
Dolaba koydum.
Dolap, yemin et.
Şurada ver bak, mikrodalganın yanında.
Ben hemen şu öbür şeyini, yoğurdunu hazırlayayım.
Ay ellerim yandı.
Labne peynir gören var mı?
Al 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 burada. İçinde roka varmış, aldım al.
Labne.
Evet, şu anda yarışmacımız yeniden kereviz salatası yapıyor.
İyi de biz onu kavurmuştuk bu çiğ.
Ay pardon. Kavuracağız.
Gene mi kavur? Dört dakika diyor.
Evet.
Dört dakikada neyini kavuracaksınız onun?
Şurada kavuracağız, olmaz. Bizim şeyimize aykırı.
Var mı ocakta yer?
Var, var.
Açılmıyor zaten, kör olmuyor. Gene at. Sofra okey.
Bakıyorum peçetelerim, kağıt peçetelerim. Bir, bir, bir daha kontrol edeyim.
Koş.
Eksik.
Sen buna tuz attın mı?
Sürahim burada. Neyim eksik?
Az atayım şuradan. Aheste aheste başladık. Ne güzel gidiyorduk. Tamam, bu da burada kavrulsun. Salatanın sosu da tamam. Bakayım ben bir sofraya.
Peçeteliğim nerede?
Ne peçeteliği?
Söylemeye çekiniyorum ama söyleyeyim mi?
Söyle.
Son bir dakika.
Aa, bunları koyayım mı?
İstersen çatalların altına koy, istersen öyle dursun.
Bence böyle dursun.
Tamam.
İsteyen kullansın.
Son bir dakika diyor.
Kereviz ne oldu kereviz?
Aa, bak.
Pişiyor, pişiyor. Altını açtım. Bak bakma, daha yeni koydum o.
Bakayım mı? Belim çok ağrıdı.
Anca kavrulur o.
Belim.
Mutfakta bir eksik kalmadı, masaya bak. Kereviz falan tamam zaten, o ocakta.
Şu bak bir iki detayım var.
Neyse ki ikinciye falan yaptık. O kaşık mama kaşığı mı?
Ya o, o on, valla.
Aa, benim takımdan. Benimki de böyle yemek kaşığı zannettim, onun mama kaşıklarıymış.
İşte dur, çünkü kaseme oynuyorsun.
Son otuz saniye.
Bak onun böyle Kadir'im ya.
Nasıl o? Ay o kadar şey yaptım, bir tane kase bana çok görüldü.
Bak ama bak çizgileri, bak çizgileri. Aşk olsun. Bak incili, ben özellikle bugüne özel böyle hazırlık yaptım.
Evet, stol perdenin tutmaçı gibi.
Baba baba.
On.
Ah!
Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Ah! Yapmayın. Dört, üç, iki, bir.
Evet, Hatice ablamın ellerine kollarına sağlık.
Ay. Teşekkür ederim.
Tam iki saat.
Aa!
Bak seyircimize de gösterelim, yalanımız yanlışımız yok.
Can, canlarım ya.
Tam iki saat boyunca.
Çok teşekkür ediyorum.
Hatice ablam
İyi ki buradayım. Yoruldum ama iyi ki sizdeyim.
iyi ki canın çıktı. O beş fıtık yedi oldu.
<laughs> Bence de.
Bence uzatmadan direkt gidelim.
Ama feda olsun.
Hemen yemeklerimizi sunalım, yiyelim, tadına bakalım, sonra puan verelim.
<laughs>
Haydi bakalım gel.
Oy kuzum.
Kadın mahvoldu canım.
Oy elinize sağlık ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.